Tekrardan merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Gazların basıncının son konu anlatım videosuyla birlikteyiz. Önce bazı tanımları öğreneceğiz. Daha sonra da Bernoulli prensibini öğreneceğiz. iki bin yirmi iki T Y T sınavında Bernoulli'den soru gelmişti. Altimetre nedir? Deniz seviyesine göre basınç değişiminden yararlanarak yükseklik ölçen aletlere altimetre denir. Uçaklarda, paraşütle atlamada, dağcılık gibi alanlarda kullanılır ve yüksekliği bize fit ya da metre cinsinden belirtir. Şimdi gelelim batimetre denilen alete. Bu da deniz ve göllerin yüzeye göre ne kadar derin olduğunu bize söyleyen alettir. Yine derinliği bize fit ya da metre cinsinden belirtir. Şimdi vurgun olayı diye bir olay var arkadaşlar. Genellikle dalgıçların başına geliyor. Bu olayla ilgili güncel bir soru yapılabilir. Yeni nesil bir soru yapılabilir. O yüzden ben size bu olayı biraz anlatacağım. Vurgun nedir? Kısa sürede yüksek basınçlı bir bölgeden düşük basınçlı bir bölgeye geçtiğimizde arkadaşlar kandaki çözünmüş olan azot gaz haline geçerek ve damarlarda baloncuklar oluşturur. Bunun sonucunda akciğerlerde yırtılma ve beyne oksijen gitmemesi gibi çok olumsuz sonuçlar meydana gelir. Bakın burada vurgun olayının ana nedenini bilseniz iyi olur. Ana nedeni neymiş arkadaşlar? Bir kere de altını çiziyorum. Kısa süre içerisinde, yani bir anda sen yüksek basınçlı bir bölgeden alçak basınçlı bir bölgeye hızlı bir şekilde geçersen kandaki çözünmüş olan azot bir anda gaz haline geçiyor. Yani sıvı azot gaz haline geçiyor ve baloncuk oluşturarak çok büyük ölümcül tehlikelere yol açıyor arkadaşlar. Şimdi vurgun yememek için ne yapmak gerekiyor? Bu süreyi arttırman gerekiyor. Yani bir anda yüksek basınçlı bölgeden alçak basınçlı bölgeye geçmeyeceksin. Alıştıra alıştıra geçmen lazım. Yani mesela denizin dibindesin. Üzerinde bir dünya su var. Yani çok yüksek bir basınç var. Ve sen bir anda denizin üstüne, yani yüzeye çıkarsan vurgun olayını yeme ihtimali çok yüksek. Ama sen biraz yükseğe çıkıp orada biraz oyalanıp sonra biraz daha yukarı gidip orada biraz oyalanıp biraz daha yukarı gidip orada biraz vakit geçirirsen, yani vücudunu alıştıra alıştıra yukarı çıkarsan vurgun olayını yemekten kurtulursun. Vurgun olayı özellikle arkadaşlar basınç değişiminde kimlerin başına geliyor? Dalgıçlar ve pilotlar. Pilotlar da bir anda mesela yüksek bir mesafeden alçak bir mesafeye ya da alçak bir mesafeden yüksek bir mesafeye çıkıyor. Yani basınç değişimi yapıyor. Su altında çalışan inşaat işçileri bu tehlikeyle karşı karşıyadır. Vurgundan kurtulmanın en etkili yolu süreyi uzatmak. İkinci bir yöntemi de tabii ki ona uygun kıyafetler giymek. Yani dalgıç kıyafetleri giymek gerekiyor.
Ve geldik Bernoulli prensibine. iki bin yirmi iki T Y T sınavında buradan soru geldi işte arkadaşlar. Size bu konuyla ilgili bir de deney videosu izleteceğim ve bilgilerimizi biraz daha kalıcı hale getirmeye çalışacağım. Bernoulli prensibi nedir? Bakın, akışkanların, akışkan nedir? Sıvı ya da gaz. Sıvı ve gazların hızının arttığı yerde yan yüzeye yaptığı basınç azalır. Hızının azaldığı yerde ise yan yüzeye yapılan basınç artar. Bu ilkeye Bernoulli prensibi deniyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Buradan suyu gönderdiniz. Su ileri doğru giderken hızı nerede fazladır? Kesit alanının daraldığı yerde hız fazladır. Mesela bahçe sularken hortumu böyle sıkıyorsunuz. Hortumu sıktığınızda hortumun ucu küçülüyor. Kesit alanı küçülüyor. O zaman su daha ilerilere doğru fışkırmıyor mu? Evet. Demek ki kesit alanının azaldığı yerde hız artar. Burada kesit alanı en küçük olduğu için burada hız en büyüktür. Yani hız sıralaması V üç en büyüktür. Sonra V iki, sonra da V bir en küçüktür. Neden? Çünkü V birin olduğu yerde kesit çok büyük olduğu için hız da en küçük değerine ulaşmış oluyor. Şimdi buradan gönderilen su ile birim zamanda buradan geçen su birbirine eşit miktarda olduğu için, yoksa bu borunun patlaması lazım. Yani buradan örnek veriyorum. yüz litre su geçtiyse bir saniyede, buradan da bir saniyede yüz litre su geçmek zorunda. Buradan da bir saniyede yüz litre su gitmek zorunda. Yoksa bu hortumun patlaması falan gerekiyor. Yani gelen su giden suya eşit olması lazım. İşte bu mantıkla A bir çarpı V bir, A iki çarpı V iki, A üç çarpı V üç birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar bu Bernoulli prensibine göre hızın fazla olduğu yerde basınç az olur dedik değil mi? Yan yüzeylere yapılan basınç azalır dedik. Şimdi hız nerede fazla? Üçüncü bölgede. İşte burada basınç az olur arkadaşlar. Burada basınç daha fazla olur. Burada da basınç daha fazla olur. Buradaki basınç fazla olduğu için suyu daha yukarılara fışkırtır. Buradaki basınç daha az olduğu için suyu daha az fışkırtır. Buradaki basınç ise en az olduğu için suyu fazla yukarı doğru fışkırtamaz. Olay budur. Yani şöyle de düşünebilirsin. Buradaki su o kadar hızlı akıyor ki böyle buraya çıkmaya fırsatı bile yok. Yani böyle fışkırmaya zamanı bile yok. Su o kadar hızlı akıyor. Buradaki su ise çok yavaş akıyor. Dolayısıyla da bu su rahat bir şekilde buralara ne yapıyor? Çıkabiliyor. Aklınızda böyle de tutabilirsiniz canlarım. Şimdi arkadaşlar Bernoulli ilkesiyle ilgili günlük hayatta karşılaşabileceğimiz örnekleri sizlere vermek istiyorum. Dediğim gibi yeni nesil sorularda bunları makyajlayıp süsleyip karşınıza getirebilirler. Suyun akarken incelmesi Bernoulli ile ilgilidir. Çünkü arkadaşlar suyun hızı giderek artar. Suyun hızı arttığı zaman suyun yan yüzeylere yaptığı basınç azalır. Dolayısıyla da açık hava basıncı suyu artık daha da fazla ne yapabilir? İnceltebilir. Yani şu bölgedeyken arkadaşlar açık hava basıncı P sıfır olarak yan yüzeylerden buna etki ediyor değil mi? Ancak suyun hızı henüz fazla değil. Hani su musluktan yeni çıkarken hızı fazla değil değil mi?
Hızı fazla olmadığı için suyun basıncı iyi. Suyun basıncı iyi olduğu için, yan yüzeylere yaptığı basınç iyi olduğu için açık hava basıncı onu çok inceltemiyor. Ama suyun hızı arttıkça suyun yan yüzeylere yaptığı basınç çok azalıyor. O yüzden de açık hava basıncı onu iyice sık boğaz edebiliyor. Yani inceltiyor. Mantığı bu. Rüzgarlı havada oluşan per, e, uçuşan perdelerin mantığı da aynıdır. Şimdi burası evin içi. Evin içerisinde bir rüzgar yok. Ama evin dışarısında rüzgar var, fırtına var, bilmem ne var, tamam mı? Dolayısıyla burada hava hızlandı mı? Rüzgarda hava hızlanır değil mi? Hava hızlandığı zaman havanın basıncı düşer mi? Evet. Bernoulli ilkesi bunu söylüyor. O zaman arkadaşlar rüzgar yokken içerideki hava da P sıfırdı. Rüzgar yokken dışarıdaki hava da P sıfırdı ve perde düz bir şekilde duruyordu. Ama rüzgar çıktığı zaman dışarıdaki basınç düştü. Yani artık dışarıdaki basınç P sıfır değil. Örnek veriyorum bir bölü iki P sıfır. Yani abartı, abartıyorum ki iyi anlayalım diye. Artık evin içerisindeki basınç yüksek, evin dışındaki basınç düşük. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket ederdi değil mi? İşte arkadaşlar perdeyi dışarı doğru itilmesine neden oluyor. Benzer mantık çatıların uçmasında yaşanır. Çünkü arkadaşlar çatının içerisinde, bakın şurası bizim için bizim çatımızın iç kısmı olsun şurası. Çatının içerisinde normal bir hava var. Yani normal P sıfır var. yetmiş altı santimetre civa. Ama çatının üstünde rüzgar çıktığı için basınç düşmüş. Çok düşmüş. Mesela rüzgar çok var. Buradaki basınç örnek veriyorum yetmiş altı ama dışarıdaki basınç örnek veriyorum yirmi altı. Abartıyorum. Dolayısıyla artık arkadaşlar çatının üstünden etki eden basınç az olduğu için, altından etki eden basınç daha fazla olduğu için bu çatı yukarı doğru havalanıyor, uçuyor. Olay bu. Şemsiyelerde de aynı mantık var. Şimdi bakın şemsiye böyle oval bir yapıya sahip olduğu için, yani küresel bir yapıya sahip olduğu için şuradan gelen rüzgarın aldığı yol ile şuradan gelen havanın aldığı yol aynı mıdır? Aynı değildir. Ama süresi aynıdır. Yani buradan gelen hava aynı sürede buradan çıkar. Şimdi x eşittir V T mantığına göre arkadaşlar süreler aynıysa hızı, yolu büyük olanın hızı büyük olmak zorunda diyemez miyiz? Deriz. İşte arkadaşlar üst taraftaki yol daha uzun olduğu için üst taraftaki hız daha fazladır. Yani şunu demek istiyorum. V bir büyüktür V iki. Hemen şuraya yazalım. V bir büyük V iki. Dolayısıyla üst taraftaki havanın hızı fazlaysa üst taraftaki basınç az olmuyor mu otomatikmen? Dolayısıyla buradaki basınç küçük oluyor ama aşağı taraftaki hava daha yavaş. Dolayısıyla havanın basıncı daha fazla. İşte bu basınç daha fazla olduğu için üstteki basınç daha az olduğu için şemsiye yukarı doğru uçuyor. Rüzgarlı havalarda başımıza geliyor. Şemsiye bir anda havalanmaya çalışıyor. Yaşıyoruz bunu. Şimdi uçakların kanadı da benzer prensiple yapılıyor. Yani aynen bu şemsiyede yaşanan olay gibi. Yani şuradaki hız daha büyük çünkü daha uzun bir yol kat ediyor. Buradaki hız daha küçük, daha kısa yol.
Dolayısıyla üst taraftaki hız büyük olunca alt taraftan üst taraftaki basınç küçük oluyor. Yani P bir küçük oluyor. P iki daha büyük oluyor. Dolayısıyla uçağın havada kalmasına açık hava basıncı ne yapmış oluyor? Destek vermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar metro istasyonlarında böyle sarı çizgiyi geçmeyin diye uyarılar vardır. Neden? Şimdi sarı çizgiyi geçince bize buradaki tren çarpacak mı? Hayır, çarpmayacak. Tren hala bayağı uzakta ama neden o zaman uyarılıyoruz? Sebebi şu. Şimdi buradan bir anda tren geçtiği zaman ne olur biliyor musun? Örnek veriyorum. Şu tren olsun. Bu geçecek. Şu da bizim e, çizgimiz olsun. Yani bu çizgiyi geçmeyin diye uyarılar var diyelim. Şimdi tren bir anda geçtiği zaman buradaki hava hızlanmayacak mı? Böyle hava bir anda hareketlenecek değil mi? O zaman ne olacak biliyor musun? Bu taraftaki basınç azalacak. Örnek veriyorum. Bu taraftaki açık hava basıncı kırk altıya inecek. Ama metronun bu tarafında hava hızlanmadığı için bu taraftaki basınç hala yetmiş altı. O zaman ne oluyor? Burada zaten zor ayakta duran bir insan varsa açık hava basıncı yetmiş altı, bu tarafında ise kırk altı olduğu için yetmiş altı kırk altıdan daha güçlü olduğu için bunu ne yapıyor? Bu tarafa doğru itiyor. Ve trenin altına düşme riski ortaya çıkıyor. Yani burada asıl olay tren bize çarpar değil. Hava birden hızlanır, havanın basıncı düşer. Senin bir tarafındaki basınç düşük, bir tarafındaki basınç yüksek olduğu için senin dengeni kaybettirir ve seni düşürür. Olayın nedeni budur. Bu deneyle birlikte Bernoulli prensibinin etkisini çok daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir kap var. Kabın içerisinde fasulyeye benzeyen bir madde var. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama fasulyeye bayağı benziyor. Şimdi şu anda bu kabın sağ tarafındaki açık hava basıncı ne kadarsa sol tarafındaki açık hava basıncı da o kadar. Hatta bu borunun içerisindeki açık hava basıncı da aynıdır. Yani sonuçta buralarda da aynı şekilde hava yok mu? Var. Bu havanın basıncı nedir? P sıfır ile aynıdır. Yani aşağıdaki neyse yukarıdaki de odur. Dolayısıyla biz şuraya da ne diyoruz? P sıfır diyoruz. Dolayısıyla bu fasulyenin sağı solu ortası her yeri aynı basınca maruz kaldığı için fasulyede herhangi bir hareketlilik yaşanmaz. Ancak bu arkadaş buradaki düğmeye basarak buradaki borudan çok hızlı bir şekilde hava püskürtüyor. Hava püskürttüğü zaman buradaki hava hızlanıyor. Şimdi buradaki hava hızlanırsa buranın basıncı ne olur? Azalır. Bernoulli ilkesi ne diyordu? Akışkanların hızının arttığı yerde basıncı azalır diyordu. Yani şu anda diyelim açık hava basıncının yetmiş altı olduğu bir bölgedeyiz. Dolayısıyla dışarısı yetmiş altı. Ama önceden burası da yetmiş altı idi. Fakat artık burası yetmiş altı değil. Mesela kaça indi? Farklı bir renk alalım. Artık diyelim yirmi altıya indi. Yani bizim şuraya yazacağımız P sıfır artık yetmiş altı değil de yirmi altı. O zaman sağ taraf çok büyük oluyor. Sol taraf çok büyük oluyor ama orta taraf yirmi altı, yani çok küçük. İşte yüksek basınçtan düşük basınca doğru fasulyeler ne yapılıyor? İtiliyor arkadaşlar.
Bernoulli ilkesinin etkisi çok net bir şekilde gözler önüne seriliyor. Hep birlikte arkadaşlar deneyi izleyelim. Bakın düğmeye bastığımız anda şuradaki basınç düşük olduğu için, alt taraftaki basınç yüksek olduğu için fasulyeleri bu şekilde havaya doğru püskürtüyor. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda fön makinesi kapalı konumda iken sıvı yükseklikleri birbirine eşittir. Buna göre fön makinesi çalışmaya başladıktan sonra hangileri doğru olur diyor. Öncelikle arkadaşlar bu olayı bir anlamaya çalışalım. Buradaki H'lar neden yükseliyor? Çünkü buradan açık hava basıncı bastırıyor. Dolayısıyla şuradaki basınca biz P sıfır diyebiliriz değil mi? Peki burası aynı hiza olduğu için bu hizadaki bütün basınçlara P sıfır diyemez miyiz? Diyebiliriz. Yani şuradaki basınç da P sıfırdır. Şuradaki basınç da P sıfırdır. Şuradaki basınç da P sıfırdır. O zaman P sıfırın üzerinde ne var? Buradaki gaz basıncı var. Yani K noktasındaki gazın basıncı var. O zaman ben şöyle diyebilirim. Buraya P K dersem eğer K noktasındaki gazın basıncı. Dolayısıyla şöyle diyebilirim. P sıfır H bir artı P K'ya eşittir diyebilirim. O zaman yazıyorum. P sıfır eşittir H bir artı K noktasındaki gazın basıncı. Yani bu sıvıyı da örneğin civa gibi kabul etmiş olalım. Herhangi bir hata olmaz. Şimdi gelelim ikinci bölgeye. Buraya da aynısını yazmıyor muyum? P sıfır eşittir H iki artı L noktasındaki gazın basıncı. Üçüncüye geldiğim zaman P sıfır eşittir H üç artı P M diyorum. Ve arkadaşlar fön makinesi çalışmadan önce buradaki havanın bir hareketi yok. Yani havanın hızlanması bilmem neyi olmadığı için buradaki basınçlar birbirine eşittir. Yani M noktasındaki basınç ne kadarsa L noktasındaki basınç da o kadardır. Çünkü buradaki havada bir hareket falan yok. Normal durgun bir hava var orada. O yüzden başlangıçta P K, P L ve P M birbirine eşit olduğu için, yani bunlar eşit olduğu için bunlar da birbirine eşit çıkıyor. Zaten soru bize onların eşit olduğunu söylüyor. Demek ki P sıfırlar aynı, H'lar aynı. Demek ki P K, P L, P M de aynı. Ama siz burada buradaki fön makinesini çalıştırmaya başladığınız anda burada hava hızlanmaya başlıyor. Peki havanın hızı artınca basıncı azalmaz mı? Azalır. Yani buradaki P K, P L ve P M azalır. Ama hangisi daha çok azalır? Hangisinde hız daha fazlaysa orada basınç daha çok azalır. Şimdi havanın hızı burada mı fazladır? Burada mı fazladır? Yoksa burada mı fazladır? Kesit alanı daralınca hız en fazladır. Yani şöyle söylemek istiyorum. V M'deki hız V L'deki hızdan daha büyüktür. V K'daki hız ise en küçüktür. Yani hızı en çok artan M. O zaman basıncı en çok düşen M. O zaman M'nin basıncı çok azalacağı için M'deki sıvı çok yükselir. Yani H üç iyice artar. Çünkü P sıfır aynı ya. Hani denklemin sağlanması için M'nin azalmasını H üç dengelemesi lazım. Dolayısıyla buradaki H üç en büyük olur. Aynı mantıkla gidersek K'daki havanın hızı fazla artmadı. O zaman K'daki basınç fazla düşmedi. Biraz düştü. H bir de onu biraz telafi etti. Yani H bir artar ama çok artmaz. O yüzden H bir sonuncu, bu mantıkla H iki de araya giriyor.
Tüm borularda sıvı yüksekliği artar. Kesinlikle doğru, çünkü üst taraftaki basınçlar düştüğü için H bir de artar, H iki de artar. H üç de artar. M noktasının basıncında azalma olur. M, L, K hepsinin basıncında azalma oldu. H bir yüksekliği H üçten büyüktür. Bakın arkadaşlar H bir H üçten büyük değil. Yani bu yanlış. Sorumuzun cevabı bir ve iki, yani D şıkkı olmaktadır. Yukarıdaki olaylardan hangilerinin nedeni basıncın kaynama ya da donma noktasına olan etkisiyle ilişkilendirilebilir? Dağların zirvesindeki karların eteklerindekine göre daha geç erimesi. Çünkü arkadaşlar dağların zirvelerinde basınç düşüktür. Yani şuradaki basınç P sıfır ise buradaki basınç P sıfırdan daha düşük bir basınçtır. Peki buradaki karlar neden erimiyor? Çünkü arkadaşlar erime noktası basınçtan etkileniyor. Normal şartlar altında buzun erime noktası kaçtır? sıfır santigrat derecedir. Eğer basıncı arttırırsanız sıfır santigratte eriyen buz artık eksi dört derecede bile eriyebilir. Ama basıncı azaltırsanız sıfır santigrat derecede erimesi gereken buz artık artı dört derecede erimeyi bekler. Dağların zirvelerinde basınç düşük olduğu için buradaki karların erimesi için sıfır derecelik şartlar yeterli olmuyor. Yani burası daha yüksek bir sıcaklık bekliyor. İşte artı dört, artı iki derece gibi sıcaklıklar olunca buradaki karlar eriyor. Dolayısıyla arkadaşlar havada dağların zirvelerinde o kadar sıcak olmadığı için buradaki karlar erimiyor. Yani basıncın hal değiştirmeye olan etkisine örnek olarak verilebilir. Yemeklerin düdüklü tencerede pişirilmesi. Şimdi arkadaşlar yemekler neden düdüklü tencerede pişiriliyor? Çünkü düdüklü tencerenin içerisinde basınç yüksek. Buradaki basınç fazla olunca buradaki sıvının kaynama noktası yükseliyor. Yani su normalde yüz derecede kaynayacak ama düdüklünün içerisindeki basınç fazla olunca su yüz derecede kaynamıyor. yüz dört derecede kaynıyor, örnek veriyorum. Dolayısıyla artık burada düdüklünün içerisinde sürekli yüz dört derecelik su olduğu için yemek de çok daha kısa bir sürede pişmiş oluyor. Yani basıncın kaynama noktasına olan etkisinden yararlanarak düdüklüler yemekleri daha çabuk pişiriyor. Buzlanmayı azaltmak için kışın yollara tuz serpilmesi. Arkadaşlar tuz neden serpiliyor? Yani hava eksi dört derece, eksi beş derece olsa bile yerler diyor buzlanmasın. Yani buzlanmasın, arabalar kaymasın, kazalar olmasın. Yani buzun diyor sıfır derece olmasın da diyor donma noktası. Donma noktası diyor eksi dört, eksi beş, eksi on olsun diyor. Buzun donma noktasını bayağı bir düşürmek için yollara tuz serpiliyor. Ancak bunun basınçla bir ilgisi yok. Yani bu safsızlık diye bir şey var. Yani saf maddenin donma noktası farklıdır. İçerisine bir katkı maddesi kattığında donma noktası farklıdır. Mesela arabaların motor sularına antifriz ekleniyor ve eksi otuz beş derecede bile su donmuyor.
Bunun basınçla bir ilgisi var mı? Yok. Maddenin içerisine madde kattığın için donma noktası değişiyor. Yani üçüncü yargının basınçla bir ilgisi yok. Safsızlık ile ilgisi var. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve iki olması gerekiyor. Burada arkadaşlar dizgide bir hata olmuş. Cevap anahtarı E olarak gösteriliyor ama E değil. Cevabınızı Ceyhan olarak düzeltmeniz gerekiyor. Yukarıda verilen olaylardan hangileri basıncın hal değişimi üzerindeki etkisiyle açıklanabilir? Yani burada bir basınç değişimi olması gerekiyor. Ağzına kadar su dolu bir şişenin buzluğa konulduğunda suyun donarak şişeyi patlatması. Bu olayın basınçla bir ilgisi yok. Nedir? Su donarken hacmi artar. Hacmi arttığı için artık şişeye sığmaz ve şişeyi patlatır. Yani su olarak eğer dokuz V yapan bir suyunuz varsa bu su donduğu zaman, buz olduğu zaman hacmi artıyor. Yani on V oluyor. on V'de şişeye sığmıyor ve şişeyi patlatıyor. Düdüklü tencerede yemeklerin daha kısa sürede pişmesi basıncın hal değişimine etkisiyle ilgisi var. Dediğim gibi düdüklü tencerenin içerisinde su daha yüksek sıcaklıklarda kaynadığı için bundan dolayı da yemek daha çabuk pişiyor. Deniz seviyesinden oldukça yüksekteki bir dağın tepesinde yaz mevsiminde dahi erimeyen karlar var. Neden erimiyordu? Çünkü dağların zirvelerinde basınç düşük. Basınç düşük olduğu zaman erime noktası sıfırın çok üstüne çıkıyor. Yani normal şartlarda sıfır derecede erimesi gereken kar dağların zirvelerinde basınç düşük olduğu için sıfırda değil de artı dörtte erimesi gerekiyor. E buraların da artı dört derece olması zor olduğu için karlar erimiyor. Yani bunun da ilgisi var. iki ve üç sorumuzun cevabı bir önceki soruyla bayağı bir aynı olmuş. Bunu e, düzenlemem gerekiyor açıkçası. Şimdi şekildeki kapalı kapta gaz, su, tahta ve esnek balondan oluşan sistem dengede olup ip gerilmeleri sıfırdan farklıdır. Yani buradaki tahta demek ki nereye doğru gitmek istiyor? İpi gerdiğine göre aşağı doğru gitmek istiyor. Peki bu ip gergin olduğuna göre balon nereye doğru gitmek istiyor? Demek ki yukarı doğru gitmek istiyor. Şimdi bu durumda kaptaki gazın basıncı P gaz, balona bağlı ipin gerilme kuvveti T, kabın tabanındaki K noktasındaki sıvı basıncı ise P S'dir. Diyor ki tahtayı tutan ip kesilirse P gaz, T ve P S için ne söylenebilir? Yani hangisi artar hangisi azalır gibi bir soru. Gerçekten yorumu çok zor bir soru. Yani yanlış yaparsanız hiç üzülmeyin. Zaten zor bir soru. Şimdi ben sizin yorum kabiliyetinizin gelişmesi için böyle soruları da zaman zaman çözüyorum. Şimdi canlar buradaki tahtayı kestiğinizde tahta artık serbest kalacak ve suyun içerisine biraz daha girecek mi? Girecek.
Yani tahtanın pozisyonu, örnek veriyorum. Şöyle olabilir mi? Şöyle. Suyun içerisine biraz daha girecek şekilde, suyun dışında daha az kalacak şekilde olacak. Yani tahta bu kadar daha suyun içerisine girdiği için su da birazcık yükselmek zorunda kalmayacak mı arkadaşlar? Kalacak. Tahta sonuçta içine girerse suyun, su da biraz yükselir. Şimdi K noktasındaki sıvı basıncı dediği için H çarpı D çarpı G değil midir sıvı basıncı? Evet. Başlangıçta K noktasının sıvı yüksekliği şu kadarken tahta biraz içerisine girince sıvı yüksekliği biraz artacağı için H artacak. Dolayısıyla buradaki sıvının öz kütlesi değişmedi, yer çekimi değişmedi ama buradaki H arttığı için K noktasındaki sıvı basıncı kesinlikle artacak. Yani şıkları eleyelim diye şöyle bir bakıyorum. Sıvı basıncı artar, bir tane azalır var, başka da azalır yok. Yani hemen hemen hiçbir şeyi eleyemedik diyebiliriz. Şimdi gelelim balonun bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti nasıl değişir? Esnek balonun özelliği nedir? İç basıncı dış basınca eşitlemektir. Yani balonun şu anda içerisindeki basınç ne kadardır diye sorduğumda siz bana diyeceksiniz ki hocam bu dışarıdaki basınç ne kadarsa balonun basıncı da o kadardır. Doğru. Peki sıvı yüksekliği arttı mı? Arttı. Yani şu noktanın eskiden yüksekliği bu kadarken şu anda sıvı yüksekliği arttığı için bu noktanın üzerindeki sıvı artınca bu noktanın basıncı da artmış olmuyor mu? Oluyor. Peki bu noktanın basıncı artarsa balonun içerisindeki gazın basıncının da artması gerekiyor. Esnek balon basıncını nasıl arttırır? Hatırlayın arkadaşlar, P V eşittir N R T mantığına göre. Burada sonuçta sıcaklıkla ilgili sabit, gaz da girmiyor çıkmıyor. N de sabit, o zaman P V sabit olacak. Yani ben P'yi arttırmak istiyorsam V'yi azaltmam lazım. Yani balon küçülecek. Evet. Balonun üzerindeki su miktarı artarsa balon küçülür arkadaşlar. İlginç geldiğinin farkındayım. Ama balon hacmini şu şekilde biraz ne yapacak? Küçültecek. Balonun hacmi küçülürse bu ipteki gerilme kuvveti de azalacaktır. Çünkü ipi geren şey sıvının kaldırma kuvvetidir. Yani sıvı balona bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Yukarı doğru kaldırıyor. Şimdi sıvıların kaldırma kuvveti arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Yani batan hacim azalırsa sıvı içerisinde balonun hacmi küçülüyor ya. Batan hacim azaldığı için kaldırma kuvveti de azalıyor. Zaten mantıken düşünün. Mesela büyük bir cismi mi sıvı içerisinde tutmakta zorlanırsınız? Küçük bir cismi mi sıvı içerisinde tutarken zorlanıyorsunuz? Hacmi büyük olan cismi sıvının içerisinde tutarken zorlanırsın. Çünkü sıvı onu çok kaldırmak ister. Yani kısacası balonun hacmi azalırsa sıvının ona olan kaldırma isteği de azalır. Kaldırma isteği azalırsa ipi de fazla zorlamaz. Yani ipteki gerilme de azalır diyeceğiz mi arkadaşlar? Diyeceğiz. Sıra geldi gaz basıncı ne olur? Şimdi canlar bu kabın bütün toplam hacmi iki yüz olsun. Bak bütün hacmi.
Bu kabın içerisindeki su miktarı, örnek veriyorum yüz ellilik bir yer kaplasın. Buradaki tahta, sonuçta tahtanın bir hacmi var. Tahtamızın hacmi de yirmi olsun. Örnek veriyorum. Buradaki balonun ilk, ilk halinden bahsediyorum. Balonun ilk halinin hacmi de diyelim on olsun. Ne yaptı? yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, geriye yirmi kaldı. Buradaki gaz için kalan boşluk var ya, yani böyle nokta nokta yaptığımız yerde yirmi olsun. Bakın toplam iki yüz yaptı mı yaptı. Yani bu kap toplamda iki yüz. Şimdi bizim suyumuzun hacminde bir değişme oldu mu? Bak yüksekliği değişti ama su eklendi mi bu kaba? Eklenmedi. O zaman su hala yüz ellidir. Suyun hacminde bir değişme olmaz. Gelelim tahtanın hacminde bir değişme olur mu? Tahta sonuçta büyüdü ya da küçüldü mü? Hayır. O zaman bu yirmi de aynı. Peki arkadaşlar balonun hacminde bir küçülme oldu mu? Oldu. Balon daha küçük. O zaman on değil artık ben buna beş diyebilirim. Abartmayalım o kadar da. sekiz diyebilirim. Biraz küçüldüğünü düşünelim. Şimdi arkadaşlar artık gaz için kalan yer, yani şura var ya şu boşluk. Ne kadar kalıyor bak hesap yapalım. yüz elli, yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz. Yani geriye yirmi iki kalıyor. Artık gaz için kalan yer yirmi değil yirmi iki. Gazların hacmi artarsa basıncı ne olur? Azalır. Basınçla hacim ters orantılı. Yani P gaz azalır diyeceğiz ve gerçekten kaliteli bir soru. Sorumuzun cevabı D şıkkı olacak. Ve bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonra soru çözüm videolarıyla olayı iyice pekiştireceğiz. Biraz anlamamış olabilirsiniz bazı yerleri. Çünkü henüz arkadaşlar testleri çözmedik. Testleri de çözdüğümüzde bu konuyla ilgili istediğiniz soru bankasından soru çözebilirsiniz. Soruları kaçırmayacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın. Soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.